Merhaba Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar, 2022 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Öncelikle herkese iyi yıllar diliyorum. Yani iyisiyle kötüsüyle bir 2021'i arkamızda bıraktık artık ama 2022 için sizlere çok güzel şeyler söyleyeceğime eminim. Hemen başlıyorum zaten. Şimdi 2022 Oğlaklar için oldukça şanslı ve uğurlu bir yıl. Şimdi burada sağlık durumu da çok iyi olacak. Finansal olarak bayağı güçleneceğiniz ve sürdürülebilir bir gelir kaynağı yaratabileceğiniz bir yıl içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Jüpiter yılın başında sizin zenginlik evinizde olacak. Bu nedenle de büyük miktarda fazla para kazanma durumları ya da böyle atalardan bir takım miraslar, mülkler kalması gibi bir durum söz konusu olabilir. Paranızı birden fazla kaynağa yatırabilirsiniz ve çok kazançlı bir takım getiriler bulabilirsiniz. Bol bol gelir ve bol karlılık ile ilgili çok güzel bir 2022 yaşayacaksınız. Şimdi burada bir takım tabii zorluklar da olacak. Rahu'nun yani Kuzey Ay düğümünün 5. evinizde olması nedeniyle aslında bu zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Aşk hayatınızı canlandırmak için bazı engellerle karşılaşacağınız anlamına geliyor bu da. Her düzeltici eyleminiz ters bir etki yaratabilir. İlk 6 ay biraz dayanılmaz olabilir sizler adına ama 2022 yılının ortasından sonra durum normalleşmeye başlayacak, onu söyleyeyim sizlere. Şimdi oğlaklara sürekli bir para kaynağı var. Ama para biriktirme planları biraz sıkıntı yaratabilir. Eğer yeni bir ilişkiniz varsa aşk ile ilgili zorlayıcı etkiler altında olduğunuzu söyleyebilirim. Herhangi bir münakaşa ya da tartışma, bir stres veya işte ayrılık söz konusu olabilir. Özellikle yeni başlayanlarda, yalnız onu belirteyim. Bu arada Mars, Ay ve Güney Ay düğümündeki evinizde kavuşacağı için işiniz ve kariyerinizde gerçekten başarı elde ediyorsunuz. Hem devlette hem de özel sektörde rahatlıkla iş bulabiliyorsunuz. İş cephesinde bolca takdir ve bununla beraber ikramiye ya da zam ya da terfi alıyorsunuz, onu söyleyeyim. Güç ve prestij etrafınızı bayağı bir saracak ve sosyal çevrenizde zaten çoktur ama <laughs> daha da artacak, öyle belirteyim. Şimdi Oğlak Burcu olanlarda yeni bir iş projesi kurma ile ilgili bir girişim de olabilir. Eğer böyle bir projeniz varsa çok büyük bir kar marjı elde edeceğinizi şimdiden belirteyim. İş genişletmek için de çok iyi bir dönem. Hem yerli hem de yabancı pek çok çok uluslu firmalar ile ilgili de çalışabilirsiniz. Pek çok böyle fırsat da gelecek çünkü önünüze. İnsan gücüyle çalışılan her türlü sektör, işte süt, süt ürünleri, su ile ilgili sektörler, moda, sanat, şarkı ya da bir takım malzeme işiyle uğraşan oğlaklar özellikle bayağı bir kazanacak. Spor ya da sinema ile ilgili olan kişiler de bu yıl başarıya ulaşıyor.
Yine borsaya para yatırmak istiyorsanız banka, medikal, ilaç, demir, ağır makine, tekstil ve bunun gibi şirketlere yatırım yapabilirsiniz ve başarıya da ulaşabilirsiniz. Pamuk, meyve, diğer mahsul tüccarlarının işlerinde de yine gerçekten çok güzel ilerlemeler olacak. Yalnız eğitimle ilgili çok çok süper başarılar olmayacak, onu söyleyeyim. Yani çok sıkı çalışmanız gerekecek çok başarılı olmanız için. Biraz böyle hayal kırıklıkları olabilir. Çocuğunuz varsa, hatta işte bir oğlunuz ya da kızınız varsa onun eğitim hayatıyla ilgili de bir takım hayal kırıklıkları olabilir. Ama bu da 2022 yılının ortasından sonra yine sizin lehinize gelişmeye başlayacak. Şimdi burada Kuzey Ay düğümü ne demiştik? Yılın başından 2022'nin ortasına kadar sizin aşk evinizde yer alıyor. Dolayısıyla şimdi burada aşk gezegeni de burcunuzun 12. evinde yer alıyor. Er ya da geç sevgilinize kesinlikle kavuşacağınız anlamına geliyor. Yani bir problem varsa, eğer ayrıldıysanız ya da bir kavga ettiyseniz barışıyorsunuz. Hiç merak etmeyin, onu bir öncelikle söyleyeyim. Ama yılın ilk döneminde biraz büyük problemler olabilir. Özellikle 6 aylık süreçte belirtmiştim zaten. Şimdi burada 2022 yılının ilk evresinde eğer süregelen ve köklü bir ilişkiniz varsa burada evlenme teklifi edebilirsiniz karşınızdakine. Ama yeni ise böyle biraz aşkı elde etmeniz zor olabilir, problemsiz ilerlemeniz zor olabilir. Ama tam tersi, eğer iyi bir ilişki içerisindeyseniz de ve köklü bir ilişki varsa evliliğe kadar gidiyor. Şimdi bir de kötü bir ilişkiniz varsa, yani zaten darmadağın olmuş, çok kötü gidiyorsa bu dönemde ayrılabilirsiniz. Şimdi ayın demişim, yılın ikinci yarısı gerçekten aşk hayatınızı rayına oturtmak için çok güzel etkiler altındasınız. Özellikle Haziran'dan Aralık'a kadar eğer bekarsanız da yeni bir ilişkiye başlamak için de yine çok çok iyi fırsatlarınız olacak. Kariyer anlamındaysa yine çok fırsatınız var. Venüs burcunuzun 12. evinde, aynı zamanda iş yerinden, iş anlamında da yine 3. evinizde. Dolayısıyla bu yıl gerçek potansiyelinizi kullanırsanız kariyerinizi çok iyi dengeleyeceksiniz. İş arayanlar hem iş bulabilir hem de hiç alakası olmayan sektörlerde de konumlanabilir ve çok iyi kazanabilir. Yine bir çalışansanız ofisinizde bulunduğunuz ortamda, yani Ödüllendirici bir takım promosyonlar ya da terfiler alabilirsiniz. Küresel bir kuruluşta çalışıyorsanız, yani uluslararası bir kuruluşta çalışıyorsanız yurt dışını ziyaret etmek için pek çok fırsatınız olacak. Yine yurt içinde ya da yurt dışında herhangi bir yerde yerini değiştirmek isteyenler bu yıl gerçekten çok başarılı. Spor endüstrisinde çalışanlar, sinema endüstrisinde çalışanlar kariyerine kariyer katacak, öyle söyleyeyim. İlaveten sanatçıysanız, şarkıcıysanız gelecek çok parlak. Para ve güç sizinle, onu da belirteyim. Şimdi burada sağlık ile ilgili konulara biraz geçmek istiyorum. Şimdi burada Oğlak'ta, Oğlak'ın yükseleninde 9. evde yükseliyor. Sağlık alanına bakacaksak ne yükseliyor bu arada? Merkür. Şimdi burada aynı zamanda Satürn de var. Dolayısıyla sağlık ortalama, yani biraz zorluklar da var ama hani çok da büyük bir problem yok. Daha çok migren, eklem ağrısı gibi problemler söz konusu. Ama bunlar işte tam böyle atak dönemlerinde de dayanılmaz şekilde de acı da verebilir. Hani çok da azımsamayalım. Şimdi Satürn'ün kötü etkisi nedeniyle boyun ve midenin alt kısmındaki bir takım hastalıklardan çekebilirsiniz. Bu yüzden de beslenmenize ve zindeliğinize dikkat edin. Böyle panik yapmayın hiçbir konuyla ilgili. Çünkü bu tarz fiziksel problemler belli bir süre sonra düzeliyor. Özellikle 30 Nisan'dan 16 Temmuz'a kadar olan süre çok daha normal. Çok daha normal. Çok da büyük bir problem yok. Yani genel olarak bakıyorum daha çok egzersiz ve şeye dikkat ederseniz, düzenli iyi beslenmeye dikkat ederseniz çok bir problem yaşamayacaksınız sevgili oğlaklar. Şimdi burada gezegenlerin göksel hareketleri aileyle ilgili çok güzel etkiler barındırıyor. Ailenizle ilgili ne tür bir sorumluluk ortaya çıkarsa çıksın hiç rahatsızlık duymadan yerine getireceksiniz. Sürekli zaten para kazanacağınız için ailenizin taleplerini yerine getirmek adına hiçbir engeliniz olmuyor. Aileniz de sizin için bir destek olacak bu anlamda. İşleri nedeniyle aileden uzakta yaşayan oğlaklarda özellikle Haziran ve Temmuz aylarında aileyle beraber bir vakit geçirme söz konusu olabilir. Satürn çünkü aile evinde, bu nedenle de ailenizde biraz daha böyle kendinizi vakit harcarken bulabilirsiniz. Hep beraber hatta bir takım turistik yerleri ziyaret edebilirsiniz. Çok güzel, mutluluk ve huzur dolu bir yıl olacak sizler adına. Şimdi finans alanında zaten hemen şöyle özetlerken de çok güzel şeyler söyledim ama para akışı kesintisiz şekilde devam edecek ama para biriktiremeyebilirsiniz. Yani harcamanız var, nasıl diyeyim? Hani para geliyor ama bir yere de onu aktarmanız gerekiyor. Dolayısıyla hani para bol bol olacak ama bir yere de gidecek yani. Sadece birikim yapamayabilirsiniz.
Hemen her türlü konudan da para geliyor. Yani hani miras anlamında da mesela bir kirada evleriniz vardır. Oradan para çok düzenli gelecek. Bir projeye başlamışsınızdır. Ekstra projeler gelecek. Oralardan da para akacak. Ama bu paraların hepsi bir yere gidecek yani sevgili oğlaklar. Öte yandan o da güzel bir şey. Ya, hani para bulamasaydınız aktarmanız gereken yerlere. Hani para geliyor ki gidiyor. İyi bir şey. Şimdi burada Satürn'ün 29 Nisan'dan 16 Temmuz'a kadar zenginlik ve aile evinde kalacağını söyleyeyim size. Bunun sonucunda da ani parasal kazançlar da elde edebilirsiniz. Yani hiç beklemediğiniz, ne bileyim yani böyle devlette bir çok eskiden belki sizin de değil, sizin babanızın babasının babası falan. Yani bir davası vardır mesela devletle ilgili. Çok alakasız bir şekilde torunu olarak size kalır yani ve para size aktarılır. Hani hiç bilmediğiniz bir olay hatta, yani öyle söyleyeyim. Bu tarz enteresan paralar da gelebilir. Yılın başında zaten Jüpiter zenginlik ve aile evinde olduğu için ataların mülkünden de paralar akabilir. Özellikle Ocak ve 10 Nisan arasında bunları alabilirsiniz. Jüpiter'in 3. evde bulunması nedeniyle de çeşitli fırsatlarda keşfedeceksiniz. Farklı kaynaklardan gelen sürekli gelir kaynağı nedeniyle de yıl boyu genel anlamda para sıkıntısı yaşamayacaksınız. Gayet güzel bir akış söz konusu. Ev ve araç alabilir misiniz acaba diye bakalım. Şimdi burada Oğlak'ta 12 Mart'a kadar evlerini veya araçlarını satın almak için yasal bir takım kısıtlamalarla karşılaşabilirler. Çünkü Güney Ay düğümünün etkisi bu aralıkta satın alışları engelliyor. Öyle izah edeyim. Alırsanız da zaten hani her şeye rağmen bu yasal sorunları aşarak çok hayırlı olmayabilir. Yani bu 12 Mart'tan sonra yapın, öyle söyleyeyim. Bu tarz bir alım düşünüyorsanız. Şimdi evini ya da aracını değiştirmek isteyenler dediğim gibi 12 Mart'tan sonra çok daha iyi etkiler altında. Ayrıca evinizi yenilemek ve onu dekore etmek için de büyük miktarda yine para harcayabilirsiniz. Paranızı aynı anda birkaç projeye de yatırabilirsiniz. Ve para yatırmadan önce doğru araştırmayı yaparsanız kesinlikle çok büyük getiriler elde edeceğinizi söyleyebilirim. Bu bağlamda da güzel şeyler var, dönüşler var. Çocuğu olan oğlaklar için şimdi burada çocuğun efendisi zaten Venüs, yani çocuk sektörünü yöneten olay Venüs. Güneşle birlikte burcunuzun 12. evinde bulunuyor. Bu da ebeveynlerin çocukları konusunda biraz hayal kırıklığına uğrayabileceği anlamına gelir. Kuzey Ay düğümüyle Venüs'ün kötü bu konumu nedeniyle de çocuklarınızın beklentilerini karşılayamaması gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama burada asıl suçlunun kim olduğunu biraz böyle hani empati yaparak da anlamaya çalışın. Çocuğa çok yüklenmeyin, öyle söyleyeyim. Aşırı beklenti içine girmeyin. Bu çocuğu da böyle sıkıntıya düşürecektir çünkü.
Bunun haricinde uzun süredir çocuğu olmayan oğlaklar Nisan'dan sonra bunu deneyebilirsiniz. Yılın başından Nisan ayına kadar geçen süre doğum için elverişli değil çünkü. Yine Kuzey Ay düğümü, Jüpiter ve Satürn'ün geçişlerinden sonra Mayıs ayından itibaren zaman yavaş yavaş lehinize dönmeye başlayacak. Dolayısıyla bir çocuk müjdesi bu tarihlerden sonra gelebilir. Evli olan oğlaklar, evlilik hayatınızı ay yönetecek. Dolayısıyla güzel etkiler altında olacaksınız. Ocak'tan Mart'a kadar çok iyi etkiler var. Evlilik hayatınız düzgün bir şekilde devam ediyorsa ama yine de evliliği sürdürmekte zorlanıyorsanız zorluklardan kurtulmak için bu dönemde muhakkak bir çözüm buluyorsunuz, onu söyleyeyim. Evlilik yaşamında gezegenlerin elverişli konumu nedeniyle bu yerine ve rayına oturacak. Yine 12 Nisan 22 Ekim arası evli olmayanlar için de özel bir dönem. Çünkü evlilik töreninizi bu tarihler arasında belirleyebilirsiniz. 12 Nisan ve 22 Ekim. Bunu bir yere yazın. Çoğunuz bu zaman diliminde evlenecek çünkü. İlişkinizde karşılıklı anlayış ve güven varsa zaten hiç korkmanıza gerek yok. Satürn çünkü gerçek doğayı ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Yani hayat arkadaşınızın duygularına saygı duyarsanız olumlu şekilde dönüş alacaksınız. Ve ona güveniyorsanız, o da sizin güveninizi zedelemediyse, ki oğlak için güven yani her şeyin önünde, sevginin, saygının hiç yani her şeyin önünde güven olduğu için güvendiğiniz bir partnerle beraberseniz tamam yani hani sadakat ötesi bir durum söz konusu. Zaten sadakat ve güven varsa sevgi, saygı sizler için geliyor. Çok da güzel etkiler var, onu söyleyeyim. Şimdi iş anlamında şöyle bir bakacak olursak, bu yıl işlerinizden çok büyük kazançlar elde ediyorsunuz. Çünkü iş sektörünü yöneten kâr evinizde gezegen etkileri çok güzel. Yine burcunuzdaki Ay, Mars ve Güney Ay düğümü varlığı nedeniyle de deniz aşırı işleriniz varsa çok güzel sonuçlar alıyorsunuz. Özellikle pek çok iş adamı işlerini yabancı ülkelere genişletme şansına sahip olabilir ve bu dönemde işinizi büyütme şansınız varsa her zaman devam etmelisiniz. Az önce de söylediğim gibi özellikle süt, süt ürünleri, su, sıvı, metal, gümüş, mücevher, ilaç, tekstil, ev eşyası ve bunun gibi alışverişler yapan, hani ithalat, ihracat yapan tüccarlar ya da ticaret adamları yahut ticaret kadınları çok güzel kazançlar elde edecek. Hisse senedi piyasasından kazanabilirsiniz bu arada ve buradan kazandığınız yatırımlardan çok büyük kazanç elde ediyorsunuz. Yani bunları da değerlendirmek için farklı yatırımlar yapabilirsiniz. Oradan da kazanıyorsunuz. Bu yıl yatırım fonlarına Para aktarmaktan kesinlikle korkmayın. Jüpiter çünkü zenginlik evinizde olacak. Bu süre zarfında zaten para sıkıntısı yaşamayacaksınız. Aynı zamanda Jüpiter'in geliş nedeniyle iş yoğunluğundan dolayı da kendinizi biraz yorgun hissedebilirsiniz ama zor kazanılmış bir para olabilir sizler adına. Yine de katlana katlana artacak oğlaklar. Yani çok güzel etkiler var gerçekten. 2022 yılında çok mutlusunuz. Bütün emekleriniz karşılığını buluyor. Her şey meyve veriyor, öyle izah edeyim. Umuyorum hepimiz için de çok güzel olacak. Evet, şimdilik bu kadar diyeceğim. 2022 burç yorumlarımız böyle. 2023'te artık seneye diyeceğim. Görüşmek üzere. Ne yapıyorsunuz sizler bu arada? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi kocaman öpüyorum.